Türk milli takımını Türk hocadan başka kimseye teslim etmeleri doğru olmaz. Bu iki iki daha dört. Benim teklifim bu.
Peki herkes diyor ki şey Fatih Terim e, göreve diye böyle bir dedikodunun da ötesinde iddia dolaşıyor.
Çok iyi olur. Keşke olsa.
Kaçıncı defa gelecek abi? Yani Fatih Terim artık ölene kadar hocalık mı yapacak?
Bu işlerde yaş önemli değil. Ne bildiğin önemli. Ne yaptığın önemli.
Ne yaptırdığın önemli.
Sen ona bak. Ne yaptırdığın önemli.
E, dördüncü gelişi olacak yani Fatih Terim.
Neler kazandığın önemli. Ya Fatih Terim dediğin zaman dur derler adam arkadaş.
He.
Bunlar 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 var arkasının önemi.
Ben de federasyon başkanı yerinde olsam Fatih Terim anında koyarım abi takım başına.
Onun için yani
Vallahi.
Vallahi koyarım.
bu işler böyle o.
Siz de mi onu koyarsınız?
Yüzde yüz.
Adnan sen?
Yüzde yüz.
Vallahi ben ya adaylardan biri olur Fatih Hocam. Ama tabii şu da var. Şimdi Fatih Hocam'ın kaçıncı gelişi olacak milli takımımıza? Bir, iki, dördüncü gelişi olacak.
Dört. Piontek'te geldi, şeyde geldi, rahmetli Hasan Doğan'la geldi.
Hasan Doğan da geldi.
Her zaman da muvaffak oldu.
Oldu.
Ya federasyon başkanı olamayacaksa, Galatasaray başkanı olamayacaksa ki olamaz.
Oldu.
Olmaz yani, yapmazlar. Anladın mı? O zaman teknik direktörlüğe devam et.
Fatih Hoca
Gel milli takım başına. Anladın mı? Ay yıldızlı, ay yıldızlı formayı taşı git ya.
Ki
Ş- şampiyonu ne?
Fatih Hoca kaç yaşında Gökmen Fatih Hoca? Selim abi ya hiç
altmış dokuz.
altmış dokuz evet.
hiçbir şey değil abi.
altmış sekiz altmış dokuz.
Yaşı da hiçbir şey değil abi. Çok iyi yaş.
Hayır bir şeyi ben sana söyleyeyim.
Değil yani.
Keşke gelse.
Ya, ya elli tane Selim abicim.
Doğru adam, doğru insan gelmiş olur.
Se- Selim abicim elli tane Kuntz eder ya.
O zaman tebrik ederiz. <laughs>
elli tane Fatih Hoca elli tane Kuntz eder ya.
Aynen
Ya deli
Ya böyle bir
katılıyorum.
misin?
haksızlık, adaletsizlik var mı bu Türkiye'de? Abi sana bir söyleyeceğim. Liyakat diyoruz, liyakat yok. Ben Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Türkiye'nin en iyi federasyon başkanı. Hatta Avrupa'nın, U E F A'nın federasyon başkanları içinde bir numaralı. Niye biliyor musun? Çünkü M H K'si çok iyi, bütün tahkimi çok iyi, disiplin kurulları çok iyi. Federasyon başkanı yönetim kurulları fevkalade güzel. Ben buradan Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ali Koç'u tebrik ediyorum. Sayın Ali Koç dedi ki, bu adamla ilgili ben bu şeyle ilgili konuşmak istemiyorum. Ayıp oluyor. Söylemek istemiyorum ama Sayın Ali Koç Federasyon Başkanı ile ilgili bir açıklama yaptı. Açıklamadan beş gün sonra geri adım attı. Bu kulüplerin hepsi her gün ağladılar. M H K'de ne o kaldı, başkanı kaldı, doğru mu? Ne şeyi kaldı, tahkimi kaldı, ne cezalar kaldı, ne federasyon başkanı neler söylediler, neler yaptılar.
En büyük kazığı da Ali Koç yedi.
En büyük kazı...
En büyük kazığı da.
Aa, ama bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar için de tebrik ediyorum. En büyük duruşu da Beşiktaş Kulübü ile birlikte Ahmet Nur Çebi sergiledi.
Doğru.
Bravo. Orada dedi ki biz bu federasyon başkanı istemiyoruz arkadaş dedi. Duruşu var abi.
İnanmıyoruz dedi.
Abi ben duruşu olan adamı seviyorum Selim abi.
Doğru.
Bence de artık bu kulüplerin hiçbiri artık
Duruşu var.
Ya
Ya inanma ya.
ağlamasınlar, ağlamasınlar.
Ya inanmayın ya.
Kulüpler Birliği Başkanlığı bak.
Biz de bu ağlamaları
Kulüpler Birliği
Bırak.
vermeyelim ekrana.
Ayıp abi.
toplantılarında
Madem bunlar e, Büyükekşi'de e, tek aday olarak uzlaştılar.
Vermeyin ha. Evet abi. Ya bir şey demeyin başkana.
Bundan sonra ne Sancak ailesi, ne işte e, Dursun Özbek, ne Ali Koç'u bence isyan ederse Kardeşim siz seçtiniz, hiç konuşmayın diyelim, geçelim.
Ya boş ver. Ya bırak. Ya haksız mıyız Serhat?
Ya
Evet.
Haksız mıyız?
Kulüpler Birliği kurup ya kurban olayım yapmayın ya. Kulüpler Birliği her toplantısında anladın mı? Birlikte resim çektiriyorlar hoca şeyler.
Geç vardı son son son.
Anladın mı? Aynı şekilde aynı şekilde federasyon başkanı geliyor, hep beraber gülerek resim çektiriyorlar.
Bir dakika, son toplantıda, şu son toplantıda vardı. Eğer bulabilirsek verelim. O to- şey, gene hala şey söyleyeyim, son Gökmen abi.
Olacak şey değil. Peki adamın adam kötüyse neden resim
Son toplantıda vardı.
Kim?
çektiriyorsun?
Mehmet Büyükekşi'yle mi?
Tabii tabii benim bildiğim kadarıyla dört tane başkan ya da üç başkan.
Ya
Ahmet Nur Çebi olmuyor ama orada bir görüntü vardı. Son.
şöyle söyleyeyim, geçen hafta sen bir laf ettin Servet Bey için.
Evet abi.
Tamam mı? Şurada maçın oynanmasına yüzde seksen gayret eden, çırpınan adam oymuş, biliyor musun?
Nerede abi Servet abi? Servet abi ortada yok abi.
Bırak Servet Bey'i.
Adamı yok ettiler.
Bak bir şey söylüyorum. Buradaki toplantıya bile çağırmamışlar.
Şu UEFA geldi.
Evet abi.
Şampiyonlar Ligi finali.
Evet abi, çağırmamışlar bunlar.
Yazık. Bu kadar liyakatsiz, vefasızlık ya.
Bak dinleyin bunu. Bu çok doğru bir şey daha söylüyor.
Çok güzel demiş.
Bizim federasyon çağırmıyor, UEFA çağırıyor onu.
Cafer'i çağırmıştı.
Üyesi olduğu için.
İkinci abi adam değil mi şu anda U E F A'da Servet Yardımcı?
Evet.
Ya abi biz böyle bak bir şey söyleyeceğim.
Bunlar ayıp şey ya.
Hakikaten abi insanların sokakta çıldırdığı
Hakikaten ayıp yani.
Ya şu kulüp, bir dakika çok özür diliyorum.
kadar var ya.
Şu kulüplerin başındaki yöneticiler şimdiye kadar bütün o federasyon başkanları seçildi etti. En büyük zararı kimler veriyor abi? Sahadaki futbol mu veriyor? He?
Abi futbolcu ne?
Taraftar mı veriyor? Kim veriyor? En büyük bak en büyük zararı veren bu yönetici kimliğinde, başkan kimliğinde insanlar abi.
Ya Gökmen abicim senin
Anladın mı? Rekabet adı altında rekabet. Düşünsene Ali Koç zıp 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 zıplıyor. Galatasaray bu sene Galatasaray oldu. Trabzon, Beşiktaş, Beşiktaş, Başakşehir. Neredeydin dört sene? He, Galatasaray nasıl bir kompleks bu ya? Nasıl bir kıskançlık bu ya?